Murat'ım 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 Murat'ım. Niye apar topar gideceğiz oğlum? Orada konuşamazdık abi. Bu uyanık kendini arkeolog olarak tanımış adamı. Antikacı'nın bir şeyden haberi yok. Aklı sıra el altından tarihi eser kaçakçılığı yapacak. Ama işin içinde başka şeyler de var belli. Ne yaptın? Söyledim altınların yerini. Yok daha değil. Ah nasıl yani? Konuşturamadın mı adamı? Abi bu kadarını öğrenebildim işte. Ama merak etme yakında öğreniriz altınların yerini. Adam nerede? bu Oğlum sen niye buraya getirdin adamı? Abi ne yapayım? Antikacıdan çıkarayım dedim, yolda bir şeyler öğrenirim, ağzını ararım. E, buraya kadar da geldik. E, sonrası malum. Elini, ayağını, ağzını bağlamışsın. Yazık. Abi bu herif senin altınları çalmadı mı? Evet. Ha! Alçak namussuz. Neyini eksik ettim oğlum ben senin? Neyini eksik ettim? Hı, be? Aşağıdan duyacaklar. Hı, sakin. Hı. Murat. Ağzını aç. Abi. Ağzını aç. Bence çok iyi bir fikir değil. Hı. Aç. Bak, altınları yeni söylersen seni serbest bırakacağız. Hı. Açıyorum. Hı. Yardım et. Şunu Ben dedim iyi bir fikir değil dedim. Tamam gecenin bu saatinde olacak şey değil bu. Sabah konuştururuz. Hadi gidelim şimdi. ne olacak? Sabah bekleyecek. e böyle de uyuyamaz ki şimdi o sandalye tepesinde. Ne yapalım abi? İstersen gidelim bir kuş tüyü yatak alalım. Serelim elini el, sizin altına rahat yatsın. Ay, yazık. Çekil şuraya. Çekil. Çekil. İyi mi böyle? Yani bir nebze daha iyi. Hı. Üstünü de örtelim mi? Başının altına kuş tuyu, yastık falan. Hayret bir şey Sinem'in. Hadi gidelim yatalım. Sabah konuşalım. Kapıyı da kilitleyelim. Kimse girmesin çünkü. Tamam tamam. Hadi. Ne hırsız seni. Geldim. Bu nedir böyle ya? Abi gönül abi gönül abi gönül. İyi geceler kızım. İyi geceler. Hayırlı geceler. geceler. Üret. Ne oluyor? Ne ne oluyor? Bir iş mi çeviriyorsunuz siz? Yok. Niye iş çevirelim? Ne var yani gece vakti üç tane adam çatıda buluşuyoruz diye? İlla bir iş mi çevirmemiz lazım? Belki özel bir şey konuşuyoruz. Hiçbir hmm. şey oldu. Ben yatayım artık. Sen de yat, dinlen ama. Uykunu alamayınca gözlerin altı şiş oluyor. Hadi. İyi geceler. Bakalım onun altından ne çıkacak.